Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir duyuru yapacağım. Bildiğiniz üzere uzun zamandır video atmıyorum çünkü bu aralar Minecraft'tan sıkıldım ve oynayasım gelmiyor. Bu yüzden video çekemiyorum. Bu aralar başka oyunlara yöneldim. Başka oyunlar oynarken video çekmek istiyorum ama izlenmeyeceğini düşünüyorum. Ondan çekmiyorum ama eğer başka oyunların videosunu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Oynamayı istediğiniz oyunlar varsa onları yorumlara yazabilirsiniz. Bilgisayar ya da mobil fark etmez, yani istediğiniz oyunu yazabilirsiniz. Bir de önceki videolarda söylediğim gibi 500 abone olduğumuzda Kontoku serimizdeki tüm icatları bir map'e yapıp sizlere paylaşacaktım. Zaten 500 aboneye çok az kaldı. Abone değilseniz abone olun. Aboneyseniz arkadaşlarınıza kanalı önerebilirsiniz. Daha hızlı 500 abone olmamız için. Bir de Discord sunucumuzda yaptığımız eski takipçi rolünü almayı unutmayın. Yapmanız gereken kanala abone olduğunuz bir fotoğrafı belirlediğimiz kanala koymanız. En kısa sürede size rol verilecektir. Bu etkinliği 500 abonede sonlandıracağımı söylemiştim. Kaçırmadan rolünüzü alın. İleride büyüdüğümüzde sizi önde gösteririz. Discord sunucumuzda değilsiniz. Açıklamada linki var. Gelebilirsiniz. Arada bir orada oyun oynuyoruz. Bizimle beraber oynayabilirsiniz. Her neyse, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.